Ben seni sevduğumi dünyalara bildirdim. Ben seni sevduğumi oy dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babanı, babanı öldürdüm. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını babanı, babanı öldürdüm. Yaz geldi, bahar geldi, açtı yeşil yapraklar. Yaz geldi, bahar geldi, oy açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar. Ben sana doyamadım, yar sana doyamadım. Doysun kara, doysun kara topraklar.